Değerli Padok TV izleyenleri ve Hipodrom.com üyeleri, herkese merhabalar. Evet, Uluslararası Yarış Festivali İstanbul'da yarın özelinde başlıyor. Günün 6. koşusunda Grup 3 mücadele izleyeceğiz. Uluslararası İstanbul koşusu. Evet, bu koşuda 10 numaralı Amazing Touch bana göre uygun grupta. Lehine gidişatta kazanmasını beklediğim isim Gökhan Kocakaya atını çok iyi tanıyor. Kemal Kurt ekürisine sahip 10 numaralı Amazing Touch'tan bir galibiyet bekliyorum. Benim banko adayım. Günün 7. koşusu, hemen bir sonraki koşu Uluslararası Frans Galop Anadolu koşusu. Burada da 3 ve yukarı İngiliz atlarını izleyeceğiz. 8 numara Portrait in Motion yine aynı ekürünün, Kemal Kurt ekürüsünün safkanı Portrait in Motion. Bana göre yine çok iyi bir gidişat yakalamış. Ve aynı zamanda mesafe ve pist lehine genç isim 8 numara Portrait in Motion'dan da yine bir galibiyet bekliyorum. Gökhan Kocakaya bana göre çifte yapmaya çok yakın. Günün 8. koşusunda kısa vade 9 mücadele izleyeceğiz. Uluslararası İFAI koşusu 3 ve yukarı Arap atlarının start alacağı mücadelede 3 numara Obir Çelik sırıtıyor. Kendisini çok iyi tanıyan başarılı jokey Tolga Yıldız idaresinde ben galibiyete uzanmasını bekliyorum. Burada bir ikili bahis önerim de olacak. 1 numara Kaşıkçı Bey'im. Evet, ikili bahiste değerlendirebiliriz. Yani 3-1 ikili oynayabilirsiniz dostlar. 3 numara Obir Çelik'ten kolay bir galibiyet bekliyorum. Günün 9. koşusu 3 yaşlı İngilizler start alacak. Horse Racing Ireland koşusu. Burada da yine kazanmasını beklediğim bir isim var. O isim kim? 4 numaralı Mr. Nalçakan. En son start almış olduğu sentetik pistte yani çok iyi yer tutmuştu aslında ama düzde çıkarken Ahmet Çelik atını dışarı almak istedi. Dışarıdan yol bulamayınca ortalarda devam etmek istedi. Orada da bir trafik sorunu yaşadı. Yapmış olduğu sprint kendisine ikincilik getirdi ama bugün herhangi bir trafik sorunu yaşamadığı sürece çok uygun rakiplerin yanında yine kazanmasını bekliyorum. 4 numara Mr. Nalçakan benim banko adayım. Aynı zamanda dün itibariyle, yani daha doğrusu bugün itibariyle hipodrom.com'da muhteşem bir kampanya başladı. Altılı ganyanlarda kupon başı 10.000 TL, yüksek ikramiyelerde de 1 milyon TL'ye yakın, yani 1 milyon TL'ye kadar bonus kazanma fırsatınız var. Bu yeni kampanyamızı çok beğendiniz biliyorum. Tek şartımız kupon bedeli 250 TL ve üzeri olması. Evet, yeni kampanyamızda önerdiğim isimler de sizlere şans getirsin diyorum. Bol şanslar diliyorum herkese.